Dostlar herkese selamlar. Fenerbahçe haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fenerbahçe Kadıköy'de taraftarıyla buluştu. Rayo Vallecano'yu üç bir mağlup eden Sarı Lacivertlerin performansı teknik heyeti memnun etti.
Fenerbahçe on sekiz gün sonra Ülker Stadyumu'nun çimlerine ayak bastı. Sarı lacivertliler hazırlık maçında Rayo Vallecano karşısında üç bir galip geldi. Birçok futbolcuyu deneme fırsatı bulan Jorge Jesus, oyuncularının performansından memnun olduğunu söyledi. Özellikle fazla forma şansı bulamayan isimlerin mücadelesi ise teknik heyeti sevindirdi. Sakatlığını atlatan Joshua King golle döndü. Norveçli futbolcu kırk beş dakika sahada kaldığı maçta rakip fileleri havalandırarak moral buldu. Son olarak Ağustos ayında forma giyen Lemos'un da ikinci yarıdaki performansı geçer notu aldı. Jorge Jesus, sezon başında lisansı çıkarılmayan Uruguaylı futbolcunun iyi bir performans sergilediğini belirtti. Öte yandan tecrübeli teknik adam Ocak ayında transfere yeşil ışık yaktı. Defans kurgusunda eksik olduklarını belirten Jesus, savunma bölgesinde sayı anlamında sorun yaşayabiliyoruz. O bölgeyi güçlendirmek için transfer yapabiliriz dedi.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Fransızların Ferdi teklifine Fenerbahçe'den red cevap geldi. Teknik direktör Jorge Jesus'un gözdelerinden olan Ferdi Kadıoğlu konusunda neredeyse her gün yeni bir transfer gelişmesi yaşanıyor. Başta İtalyan kulüpleri Inter ve Napoli olmak üzere çok sayıda Avrupa takımının transfer listesine yer alan yıldız futbolcu için Sarı lacivertlere resmi teklif geldiği öğrenildi. Sezon başında Koreli stoper Kim Min-jae konusunda uzun süre Fenerbahçe ile sıkı pazarlık yapan Rennes'in de bu kez Ferdi için kapıyı çaldığı belirlendi. Avrupa devinde bu sezon Sarı lacivertlilerle aynı grupta yer alan Fransız kulübünün genç yıldız için on milyon euroluk teklif yaptığı ifade edildi. Ancak alınan bilgilere göre Fenerbahçe'nin miktarı çok az bulduğu için teklifi hiç düşünmeden geri çevirdi. Yönetimin şu anda Ferdi Kadıoğlu için beklentisinin en az yirmi milyon euro seviyesinde olduğu belirtiliyor. Yönetim, Jorge Jesus'un sisteminde çok önemli bir yeri olan Ferdi Kadıoğlu'nu sezon sonu bitmeden göndermeyi kesinlikle sıcak bakmıyor. iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan genç yıldızın Transfermarkt verilerine göre on iki milyon euro piyasa değeri var. Ferdi Kadıoğlu son iki sezondaki çıkışıyla çok sayıda Avrupa kulübünün transfer listesine girmeyi başardı. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Ferdi Kadıoğlu satılırsa minimum ne kadara satılmalı?
Fransızların Crespo iddiası. Marsilya'nın ilgilendiği iddia edilen Crespo için Fransız yayın organı L'Equipe övgü dolu sözler sarf etti. Yapılan haberde Fenerbahçe tarihinin en güçlü orta saha oyuncularından biri oldu Crespo. Fenerbahçe onu yirmi milyon euronun altında bırakmaz ifadesi kullanıldı. Fenerbahçe'ye Crespo için Ocak ayında çok önemli teklifler gelecek. Fakat Jorge Jesus onu kesinlikle satmayı düşünmüyor. Michy Batshuayi de soyunma odasını anlattı. Herkes ağladı. Belçika'nın iki bin yirmi iki Dünya Kupası'ndaki tek golünü atan Batshuayi erken vedayı değerlendirdi. Batshuayi, birçok oyuncu soyunma odasında gözyaşlarına hakim olamadı. Hiçbirimiz bu elenmeyi beklemiyorduk. Çok şaşırdık. Ağlayan birçok oyuncu oldu. Sonuçta bazı oyuncuların son Dünya Kupası deneyimiydi açıklamasını yaptı. Gürcan Bilgiç de açıkladı. Pedro'nun lisansı dondurulabilir. Sabah yazarı Gürcan Bilgiç, Fenerbahçe gündemine dair değerlendirmelerde bulundu. Pedro hakkında da konuşan Gürcan Bilgiç, Samet Akaydın ve Kaan Ayhan isimleri geçiyor. Ancak Joao Pedro'nun durumuna göre eğer sezonu kapattıysa futbolcunun lisansı askıya alınıp bir yabancı alınabilir. Eğer olmazsa Arao Brezilya'da stoper oynamıştı. Buradan çözüm üretilmek zorunda açıklaması yapıldı. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Eğer sakatlık ağırsa Pedro'nun lisansı askıya alınır mı? Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.